Merhaba arkadaşlar, Ekstremum diziler fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 37'ye geldik. 37. sayfada birinci örnekle başlayalım. Bakın burada birinci örnekte bir tanım vermiş. Bu tanıma göre soruyu çözmemiz isteniyor. Tabii ki bu yine ÖSYM'nin ya da deneme sınavlarında sıklıkla karşılaştığınız bir durum. ÖSYM'nin sorularda da yine karşılaştığınız bir durum. Diyor ki kare içine n yazarsam n'in en büyük tek tam sayı böleni, üçgenin içine n yazarsam n'in en büyük asal böleni. Ne demiş bizden? A156 istemiş mesela. Ne istemiş? A156. Şimdi 156 bu gruba giriyor bakın. Nasıl yapılacak o zaman A156? Biraz daha büyük çizelim. 156 üçgen eksi 1 şeklinde bir şey var. Şimdi üçgenin içine yazdığımız sayının en büyük asal bölenini bulacağız. 156 biliyorsunuz nedir? 12 çarpı 13'tür. Yani 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 13'tür. O zaman 156'nın en büyük asal böleni 13 olduğuna göre o zaman üçgenin içindeki 156 13'e işaret edecektir. 13 gösterecektir. 13 eksi 1'den ne deriz buraya? 12 deriz. Şimdi 42'ye bakalım. A42. 42 sayısı 50'den küçük, yani bu gruba giriyor. O zaman karenin içine 42 yazacağız. Artı 1 diyeceğiz. Bu neydi arkadaşlar? Karenin içine yazdığımız şey en büyük tek tam sayı böleni diyor. Bakın 42'nin en büyük tek tam sayı böleni 42'yi 2'ye bölerseniz 2 çarpı 21 diye düşünürseniz en büyük tek tam sayı böleni 21'dir. O zaman 21 artı 1'den bunun cevabını da 22 olarak bulacağız. Bunları birbirinden çıkardığımız zaman 12'den 22 çıkardığımız zaman ne olur arkadaşlar? Eksi 10 olarak bulmuş oluruz cevabımızı. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmuş olur. İkinci soruya geldik arkadaşlar. Bakın AN dizisi 4'ten başlayıp 4n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani 4'ün katlarının toplamı olarak ifade ediliyor. Tamam, güzel. AN artı 1 bölü BN dizisinin 4. terimi soruluyor. Şimdi n yerine 4 yazıyorduk. Hangi dizide olursa olsun kaçıncı terim soruyorsa n yerine 4 yazarsanız bakın A5 bölü B4'ü soruyor, öyle değil mi? Şimdi A5'i bulalım isterseniz. A5 n yerine 5 yazarsanız bakın 4'ten başlayacağız. 8 nokta nokta n yerine 5 yazdım. 20'ye kadar olan sayıların toplamı. B4 bakalım bunu da n yerine 4 yazdığınızda 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi. Bu toplamın birbirine oranını soruyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Yukarıyı 4 parantezine alalım isterseniz. Bakın 1 artı 2 artı nokta nokta artı 5 olacaktır. Aşağıyı artık hesaplayacağız ya da formülü biliyorsanız formülü kullanabilirsiniz. Burası 16, 9, 25, 5 daha 30 olacak aşağısı. 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı kaç arkadaşlar? Tabii ki 15 olacak. Yani 4 çarpı 15 bölü 30'dan 60 bölü 30. Yani cevabınızı kaç olacak? Kaç olarak bulacaksınız? 2 olarak bulacaksınız. İkinci sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olmuş olacak.
Üçüncü soru C3, C6, C36 isteniyor bizden. Cn dizisi AN ile BN'in toplamı. Yani C3 demek arkadaşlar A3 artı B3 demekmiş. C6 demek de A6 artı B6 demekmiş. C36 demek de A36 artı B36 demekmiş. Şimdi A3'ü bulalım hemen. 3 bu gruba giriyor bakın. 5'ten küçük bir değer 3. N yerine 3 verirseniz burası 5 olacak. Bildiğiniz değerleri yerine yazıp geleceğiz arkadaşlar. Yani sorunun bir şeyi yok. Zor bir tarafı yok. 3 yazdığımızda burası bakın. N bu gruba giriyor 3. 5'ten 3 çıkardığımız zaman ne olur arkadaşlar? Tabii ki 2 olur. Artı A6 6 bu gruba giriyor. 6'dan 6'yı çıkardım 0. Artı B6 6 bu gruba giriyor bakın yine 8'den küçük. 6 yazarsam eksi 1 olacaktır burası. Artı A36 36 bu gruba giriyor yine. 36'dan 6'yı çıkardığım için 30. B36'da yine buraya 36 yazdığım zaman da eksi 16 olacak arkadaşlar. Şimdi bunları toplayacağız beraber. 5, 2 daha 7 arkadaşlar. 7'den 1 çıkardım. 6. 6'dan 16 çıkardığım zaman ne olur? Eksi 10 olur. 30'dan da 10'u çıkardığımız zaman yani 30 eksi 10 20 olarak bulacağız cevabımızı. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak 3. soruda. Dördüncü soruya bakalım. Kaç terimi asal sayıdır demiş bakın. Bunu bölerek geleceğiz yine. Asal sayı dediği zaman da tam sayı dediği zaman da bölme yapıyoruz. Yani bunu bölerseniz bakın 2n'i n'e böldüm. 2 artı 18 n'e bölünmedi. Bunun asal olması isteniyor ve tam sayı olması isteniyor. Çünkü asal sayılar pozitif tam sayılardan oluşuyor biliyorsunuz. Burada bakın n'in bölenleri, yani n'in 18'i bölmesi lazım bir kere tam sayı çıkması için. 18'in bölenlerini yazıyorum. 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Şimdi buraya 1 verirsem bakın 18 artı 2 20 yapar. O zaman kesinlikle asal sayı olmaz. 2 verirsem 9 artı 2 11 yapar. Yani 2 verebiliyorum. 3 verirsem 6 artı 2 8 yapar, olmaz. 6 verirsem bakın 18 6'ya böldüm 3, 3 artı 2 5 olur. Asal sayıdır. 9 verirsem 2 artı 2 4 olmaz. 18 verirsem 2 artı 1 3'tür olur. Yani bakın n'e 2, 6 ve 18 değerlerini verdiğinizde bulduğunuz sonuç asal sayı geldiğine göre o zaman 3 terimi asal sayıdır diyebilirsiniz bu dizinin. İlk 1000 teriminin kaç tanesi tam sayıdır diye soruluyor. Geçen senelerde ÖSYM böyle bir soru sormuştu. Benzer bir soruydu daha doğrusu. Yani logaritma ile ilgili işte bu bir tam sayı, bu bir tam sayı değilse gibi bir soru vardı. Elenli bir soruydu. Hatırlayanlar bilecektir. Burada tam sayı olması için bakın ne olması lazım? N. N'e 1 verdim bakın. Logaritma 2 tabanında 1 sıfırdır. Bu tam sayıdır. 2 verdim. Logaritma 2 tabanında 2 tam sayıdır. 1'dir. 3. Logaritma 2 tabanında 3 tam sayı değildir arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 4 tam sayıdır. 2'dir. Yani burası 2'nin kuvvetleri olduğu sürece tam sayı olacaktır. O zaman ben 2'nin kuvvetlerine bakayım. Yani 1'den 1000'e kadar 2'nin hangi kuvvetleri var? 2 üzeri 0 var. 1. 2 üzeri 1, 2.
2'nin karesi 4. 2'nin kübü 8. 2'nin dördüncü kuvveti 16. Bunları n yerine yazabiliyorum. 16 yazabiliyorum yani. Tam sayı geliyor. 2'nin 5. kuvveti 32. 2'nin 6. kuvveti 64. 2'nin 7. kuvveti 128. 2'nin 8. kuvveti 256. Ve en son 2'nin 9. kuvveti 512, 10. kuvvet 1024 yapacaktır. Bunu veremiyoruz. Bakın ben n yerine 1 verebildim. 2 verebildim, 4 verebildim. Yani burada kaç tane terim var? 10 tane terim var. O zaman n yerine 10 tane sayıyı verebiliyoruz. O zaman 10 terimi tam sayıdır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak 5. soruda. Azalan bir dizi diyor. Bakın bunu nereden de yorumlayabiliriz? Şimdi türev bilmediğimiz için şuradan yorumlayabiliriz arkadaşlar. Mesela bir tane grafik düşünün. Fonksiyonlar analitik geometriden. Mesela y eşittir 3x artı 5. Bunun bir grafiğini çizerken siz işte eğimi 3 olduğu için sağa yatık sola yatık, yani bunu sağa yatık çizebiliyorsunuz. Y eşittir eksi 3x artı 5'in grafiğini çizerseniz o zaman böyle bir şey çizmeniz gerekiyor. Yani azalan bir grafik. Bakın burada x burada n, bir farkı yok yani sonuçta. Yani fx eşittir 3x artı 5 ya da an eşittir 3n artı 5 gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani fonksiyonlarla şeylerin alakasını daha önce konuşmuştuk zaten, ilgisini. Zaten dizilerde birer fonksiyon olduğu için. O zaman azalan bir dizi olması için buranın negatif olması yeterli. Yani bizim için k eksi 4'ün sıfırdan küçük olması gerekiyor, öyle değil mi? K eksi 4'ün sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani k'nın 4'ten küçük olması gerekiyor azalan bir dizi olması için. A'nın dizisinin en büyük terimi en çok kaç olabilir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi en büyük terimi en çok kaç olması için K'yı da 4'ten küçük aldığımıza göre ne deriz arkadaşlar? Bakın K'yı 3 alalım mesela. K'yı 3 aldığın zaman AN ne olur arkadaşlar? Eksi n artı 3 olur. Burada bakın ben buraya 3 verdiğim zaman ne olur arkadaşlar? 0 olur. Peki 2 verdiğim zaman 1 olur. 1 verdiğim zaman kaç olacaktır? 2. Bu şekilde 2 bulduk. Hocam n'i ben acaba şey mi alsaydım? 3 aldım, 2 mi alsaydım? 2 alırsanız da eksi 2n artı 3 olur. Burada bakın n'e 1 verdiğiniz zaman 1 yapar. 2 verdiğiniz zaman eksi 1 yapar. Yani burada en büyük terim 1 geliyor. Bakın burada en büyük terim 2 geliyor. O zaman ne diyeceğiz? Demek ki ben n'in katsayısını eksi 1 yaparsam, eksi vermek zorundayım zaten. N'in katsayısını eksi 1 yaparsam bu diziyi daha az yavaş yavaş ne yapıyor oluyorum? Yavaş yavaş azaltıyor oluyorum. Şimdi bu eksi 2n dediğiniz dizi bir anda daha dik azalırken eksi n dizisi daha yavaş yavaş azalıyordur. Doğal olarak o zaman bizim tercihimiz k'yı 3 vererek n'in katsayısını eksi 1 yapmaktan yana olacak. Bulduğumuz en büyük terim de kaç olacak arkadaşlar? 2 olacak. Bakın burada deneme yanılmayla yapabilirsiniz. Daha sonra yorum oturtabilirsiniz. Yani bu yorumu en başta kesinlikle böyle yapmalısınız demek diye bir şey yok. Siz mantığınıza yatırın, böyle olsaydı ne olurdu, neden böyle olduğu da soruyorsanız en sonunda doğru yoldasınız demektir. Neden böyle oldu? Çünkü eksi 2 eğime sahip bir doğru, eksi 1 eğimine sahip bir doğruya göre daha hızlı inecektir arkadaşlar. Yani terimleri daha hızlı dibe batmaya başlayacaktır.
Doğal olarak bizim ne yapmamız lazım? Büyük terim arıyorsak eğimi eksi 1 tutmamız lazım. Böyle düşünerek yapabilirsiniz bu soruyu. 7. soruya geldik arkadaşlar. 1. ve 6. terimleri birbirine eşit. Güzel. O zaman 1. ve 6. terimleri birbirine eşitse 1 yazalım, 6 yazalım, birbirine eşitleyelim. 1 yazdım bakın n yerine 1 artı k artı k artı 11 bölü 4 eşittir diyeceğim. 6 yazacağım. 36 artı 6k artı k artı 11 bölü 4. K artı 11 bölü 4 ikisine de olduğu için değişken değil k, sabit sayı, bunlar gidecektir arkadaşlar. Hemen bakın bunu karşıya atıyorum. Eksi 35 eşittir. K'yı bu tarafa attığımda 5K. Buradan K'nın eksi 7 olduğunu buluyorum. K'yı bulduktan sonra zaten işim kolay. En küçük terimi kaçtır? Önce bir bakalım. N kare eksi 7n diziyi bir oluşturalım. Eksi 7 verirseniz bakın buraya ne olur? 4 bölü 4'ten artı 1 olur. AN dizisi bulundu. Biz burada R'yi bulmuyor muyduk en küçük terimlerde? R kaçtı? 7 bölü 2 yani 3,5. 3,5 4'e de yakın, 3'e de yakın, eşit mesafede. O zaman n yerine 3 yazsanız da 4 yazsanız da aynı cevabı bulacaksınız. Ben 3'ü tercih ediyorum daha küçük sayı olduğu için. 9 eksi 21 artı 1. Yani eksi 11 olarak en küçük terimini bulmuş oluyorsunuz. Doğru cevabınız C seçeneği olacak bu soruda. 8. soruya geldik arkadaşlar. Kaç terimi negatiftir demiş. Tamam, negatifin tanımını bilmeyen yoktur. Sıfırdan küçük diyeceğiz. Bölü n artı 1'in sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Tablo yapalım, işaret tablosu. Yukarıyı sıfır yapan değerler. Yukarının sıfır olması için mutlak değerinin dışarıya 5 diye çıkması lazım. Mutlak değerin dışarıya 5 diye çıkması için n-2'ye ya 5 diyeceğiz ya da eksi 5 diyeceğiz. Eksi 5. Buradan ne olur arkadaşlar? N'e 7 demiş oluruz ya da n'e eksi 3 demiş oluruz. Aşağının kökünün de eksi 1 olduğunu biliyorum. Tablomu yapacağım. Ona göre değerler vereceğim. Aşağı en küçük n değeri eksi 3. Burada bir yerde eksi 1 var. Burada bir yerde 7 var. Neyle başlayacağım bakın. 7'den büyük sayılar verirsem pozitif olduğunu görüyorum. Artı ile başladım. Eksi, artı, eksi. Bana eksi olan yerler lazım bakın. Zaten burayı asla ve asla düşünmeyeceğim bile. Çünkü n'e zaten negatif değerler veremeyeceğim için. Eksi 1 ile 7 arasında n'e ben hangi değeri verirsem vereyim o zaman negatif terim elde ediyorum. İyi de ben bu aralıkta n'e 1'den başlayıp 6'ya kadar terimler, değerler verebiliyorum. O zaman 6 terimi negatiftir diyebiliyorsunuz. Doğru cevabınız A seçeneği oluyor 8. soruda. 9. soruya geldik arkadaşlar. AX eşittir AY şartını sağlayan kaç farklı XY ikilisi vardır diye sorulmuş. Hemen şunu bölerek gelelim. Daha sade yazalım. AN eşittir. N kareyi n'e böldüm. N artı 6 artı 24 bölü n şeklinde yazalım isterseniz. Şimdi bakın burada AX ve AY birbirine eşit olacak. AX'i bulalım. N yerine x yazmış adam, biz de yazalım. X artı 6 artı 24 bölü x. AY'yi bulalım. N yerine bu sefer de şey yazalım. Y yazalım.
Y artı 6 artı 24 bölü y. Buraya kadar bir sorunumuz yok herhalde. Şimdi arkadaşlar 24 bölüleri şu 6'lar gitti zaten. Y'yi bunun yanına atıyorum. Bunu karşıya atacağım. Yani x eksi y eşittir 24 bölü y eksi 24 bölü x oldu. Burada hemen paydamızı eşitleyelim isterseniz. X'e y diyelim. Şimdi x eksi y ne oldu arkadaşlar bakın. 24 parantezinde x eksi y bölü aşağısı ne oldu arkadaşlar? X çarpı y oldu. Şimdi x y'den daha küçük diyor. Yani x y'ye eşit değil en azından. Buradan bunu anlıyoruz. O zaman bunları sadeleştirme hakkım var. Buradan x çarpı y'nin 24 olduğunu bulabiliyoruz. Tamam, şimdi bulduk. X'e ve y'ye değer vereceğiz artık. Çünkü ben tam sayma sayısı verebileceğimi biliyorum. Mesela buna 1 dersek bu 24 olur. 2 dersek 12 olur. 3 dersek 8 olur. 4 dersek 6 olur. Bu 6 dersem diyemem. Neden diyemem? X y'den küçük olacak diyor çünkü. O zaman ben x, y ikililerini 1'e 24 şeklinde yazabiliyorum. 2'ye 12 şeklinde yazabiliyorum. 3'e 8 ve 4'e 6 şeklinde yazabiliyorum. Kaç tane ikili bulduk? 4 tane ikili bulduğumuza göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yani 4 olacaktır 9. soruda. 10. soru AN dizisinin kaç terimi birden küçüktür demiş. AN dizisinin kaç terimi birden küçüktür? Şimdi bakalım birden küçük olan terimleri bulmaya çalışalım. Öncelikli olarak isterseniz A1'i bulmaya çalışalım. A1 kaçtır arkadaşlar? A1. N yerine 1 yazdım. 3'ten 2 çıkardım 1. A2'yi bulalım. A2. N yerine 2 yazdım. Bakın burayı kullanıyorum. N yerine 2 yazdığımdan eksi 1. A3. 3 yazarsam eksi 3. A4. 4 yazarsam eksi 5. A5 de 5 yazarsam tabii ki eksi 7 olacak. Buraya kadar zaten birden küçük olan terimleri bulduk. Bakın bu, bu, bu ve bu. Bunlar birden küçük olan terimler. Şimdi gelelim 5'ten büyük bir şey yazmaya. Yani A6 yazmaya. A6 neye eşit arkadaşlar? 9 eksi 2 tane A6'ya eşit. Bunu karşıya attığımda 3 tane A6'nın 9 olduğunu, yani A6'nın 3 olduğunu görüyorum. Yani işime yaramaz. Devam edelim. Hatta bundan sonrakiler hep 3 gelecektir. Bakın 7 yazdığınızda bir kere daha vereyim, bu 7 örneğini de vereyim. 9 eksi A7 olur. 2A7 olur, özür dilerim. 2'yi unutmayalım. 2A7. Karşıya atarsam 3 tane A7 9 olacak. A7 de 9, 3 oldu. Bundan sonraki bütün terimleri dizinin 3'tür bakın. Bunu buna eşitlediğiniz anda 3 bulacağınızı görüyorsunuz. O zaman 1, 2, 3, 4, 4 tane terimi birden küçüktür diyebilirsiniz arkadaşlar. 11. soruya geldim. A7'den R'ye tanımlı, yani sonlu bir dizi. 7 elemanlı bir dizi bu. AN n artı 1 sonlu bir dizidir. ABC üçgenin AB kenarın bu kenara ait C kenarının şu şekilde tanımlanır. AB AN'e eşit.
Yani AN birim 8 eksi AN. ABC üçgenin alanının maksimum değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi üçgeni bir tanımlayalım. AB kenarının bu kenara ait CH yüksekliğinin uzunluğu şu şekilde tanımlanıyor. Şimdi AB AN, bu da 8 eksi AN. Yani üçgeni çizeyim, ne demek istediğini anlamış olalım en azından. Burası A bakın, burası B, burası C. Şimdi bakın AB kenarı AN kadar. Bu uzunluk da yani buraya H demiş, CH demiş. Burası da 8 eksi AN kadar. Şimdi bizden ne isteniyor? Üçgen alanının maksimum değeri. Yani AN çarpı 8 eksi AN bölü 2'nin maksimum değerini arıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz iki çarpma işleminin sonucunun maksimum değerini arıyorsak, yapabiliyorsak eğer ne yaparız? Çarpanları birbirine en yakın seçeriz, öyle değil mi? Yani ne demek bu? Şu demek arkadaşlar. Ben AN ile 8 eksi AN'i birbirine eşitlesem, buradan 2AN eşittir 8'den AN'i 4 bulurum. Yani AN dizisi de n artı 1 olarak verilmiş ya. O zaman şöyle derim. Yani ben AN'i 4 aldığım zaman n yerine 3 vermiş olmam gerekiyor. A3 çünkü 4'e eşit biliyorsunuz. N yerine 3 verdiğim zaman bu alan ne olur arkadaşlar? Burası 4, burası 4 olacağına göre 4 çarpı 4 bölü 2 yani 8 birim kare olarak alanı bulmuş olacağız. Doğal olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Üçgenin alanının maksimum değeri 8'dir diyeceğiz. Doğru cevabımız A olacak yani. 12. soru. Bakın burada yine toplam sembolünde değinmişsinizdir veya değineceksinizdir. Bunun çarpanlarını ayırdığınızda bakın ne olur arkadaşlar burası? N artı 1 çarpı n artı 3 şeklinde ayrılabiliyor. Şimdi bunun kısa yolunu anlatacağım ama nasıl yapalım? Basit kesirleri ayırma yöntemiyle anlatacağım. Tek tek toplayabilirsiniz ama kolay olmaz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kısa bir not vereyim buraya. Daha önce konuşmuştuk bunu bakın. 1 bölü n çarpı n artı 1 şöyle yazılabiliyor. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 şeklinde yazılabiliyordu. Burada aradaki fark önemli arkadaşlar. Bunların arasındaki fark 1, yukarıdaki sayı da 1. Sorun yok. Şimdi bakın burada bunların arasındaki fark 2. Yukarıdaki sayı 2 olursa 2 bölü n artı 1 çarpı n artı 3. Bakın aralarındaki fark yukarıdaki sayıya eşit olursa o zaman bunu da böyle yazabiliyorsunuz. 1 bölü n artı 1. Küçük paydayı önce yazacağız demiştik. 1 bölü n artı 3 şeklinde yazabiliyorsunuz. Ama benim elimde 2 bölü n artı 1 n artı 3 yok. 1 bölü n artı 1 n artı 3 var. İyi de ben bunu böyle düşünsem ben bunu 2 ile çarpmış gibi olmuyor muyum arkadaşlar? Yani ben 1 bölü n artı 1 çarpı n artı 3'ü değil de 2 bölü n artı 1 çarpı n artı 3 hesaplasam demek ki benim işlemim 2 ile çarpılmış demektir. Sonra bulduğum sonucu 2'ye böler gayet de güzel cevabı veririm size. O zaman hemen şunu yapalım arkadaşlar. Ben bunu hesaplayayım. Şimdi n'e 1 vererek başladım. AN dizisini böyle yazdınız. Daha doğrusu 2AN'i böyle yazdınız.
N'e 1 vererek başladım. 2 ile çarpmıştığınızı unutmayın. N'e 1 verdiğinizde 1 bölü 2 eksi 1 bölü kaç olacaktır arkadaşlar? 1 verdiğinizde 4 olacak. 2 verelim n'e. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 olacak. 3 verelim. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 olacak. Nokta nokta nokta. N'e bakın en son ilk 6 terim dediğine göre n'e 6 vereceğiz ama 6 vermeden önce 5 vermek istiyorum ben. 1 bölü n'e 5 verdiğimizde 1 bölü 6 eksi 1 bölü 8 olacak. 6 verdiğimizde de 1 bölü 7 eksi 1 bölü 9 olacak. Niye öyle verdiğimi şimdi daha net anlayacaksınız. Bakın buradaki 1 bölü 4 2 adım sonrayla gitmiş. Buradaki 1 bölü 5 2 adım sonrayla gidecek. Buradaki 1 bölü 6 bununla gidecek. Doğru mu? Şurada bir yerlerde 1 bölü 7 var bakın. Şurada boşluk vardı. Bu da yine 2 adım sonraki 1 bölü 7 ile gidecek. Gitmeyen kimler var bakın. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 var. Eksi 1 bölü 8 hemen düzeltiyorum. Eksi 1 bölü 8 eksi 1 bölü 9 var. Kaçta birleşir arkadaşlar bunlar? 72'de birleşirler, öyle değil mi? Ben bunu neyle çarpayım? 36 ile. Bunu 24 ile. Bunu 9 ile. Bunu da 8 ile çarpayım. Şimdi 36 24'te 60. 60'tan 17 çıkarırsam 43 bölü 72 buldum. Ama ben neyi buldum? Bakın 2 katını buldum. Yani sonucun toplamının 2 çarpı toplam diyelim. O zaman bizim aradığımız toplam 43 bölü 72'yi tekrar 2'ye bölerseniz 43 bölü 144 olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar.